Merhaba sevgili Çiçek Şehri takipçileri. Bugün sizlerle bu monsteramızı inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yaprakları sarardı ve uzun zamandır yaprak vermiyor. Bu monsteramı bilenler bilir. Bunu ben bir akrabamızın monsterasından çoğaltmıştım. 4 tane yaprak verdi. Bu şekilde sonrasında gelişimi durdu ama ve sararmaya başladı. Bunun nedenini anlayamadım. Çünkü yeri aynıydı. Aydınlık bir ortamda olması gerekiyor biliyorsunuz ki monsteranın. Aydınlık bir ortamdaydı. Sulamasına dikkat ettim. Toprağı bu şekilde zaten torf görüyorsunuz. Evet. Gelişiminin neden durduğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Ben toprağı yetersiz olduğundan veya saksısının küçük olduğundan şüpheleniyorum. Bakın şöyle her tarafını göstermek istiyorum. Gelişiminin nasıl geriye gittiğini anlayabilmemiz adına. Gördüğünüz gibi. Sadece 4 yaprak, pardon. 2 yaprak kendinin vardı, 4 yaprak evet sonradan verdi. Bakın şimdi hep birlikte inceleyeceğiz. Böyle bastırdığım zaman o inanılmaz sert. Kökleri sıkışmış durumda. Evet, dediğim gibi saksısı artık bunun küçük geliyor. Saksı değişim zamanı gelmiş. Hadi hep birlikte saksısını değiştirelim. Evet, saksı değişimi için şu anda bitkimi hazırladım. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Şimdi altını çıkaracağız. Bakalım. Evet. Önce altını çıkaralım. O zaten nedenini apaçık ortada gördüğünüz gibi kökleri dışarı artık taşmış. Bu saksı ona inanılmaz yetersiz geliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu köklerini de sıkışmış iyice göstermek istiyorum. Köklere zarar vermeden o sıkıştığı yeri keserek almayı düşünüyorum. Önce biraz tabii asılıyorum ama olmadı. Evet, olmuyor. Şimdi kenarlarını iyice bastırarak gevşeteceğim toprağı ve çıkmasını sağlayacağım. Evet, burada bayağı bir mücadele gösterdim çiçeğin çıkması için. Çünkü köklerine kesinlikle zarar vermek istemiyorum. Böyle iyice bastırıyorum ki toprağı yumuşasın, gevşesin. Saksıdan ayrılsın. Çünkü kökleri saksıya da yapışmış durumdaydı. İyice sıkışmış yani. Ben bunu fark edememişim. Bakın hala olmuyor. Bunun bir olmamasının sebebi de o dışarı çıkan alttaki kökten dolayı. Ama hiçbir şekilde olmuyor. Bayağı bir mücadele verdim. Tabi burada ondan olmadığını anlıyorum ve o takılan yeri keseceğim. Evet. Yine köke zarar vermeden küçük bir delik açıyorum. Orada zaten aralıkları vardı. O aralığı çok hafif araladığımda kökü de bitkiyi de bu saksıdan kurtarmış oluyorum. Daha sonrasında yeni saksısını alacağım.
Ve saksıdan bitkiyi ayırıyorum. Bakın kökleri nasıl sıkışmış artık. Zaten gelişecek alanı kalmadığı için de bitkimin doğal olarak gelişimi de durdu. Yani bana sinyaller verdi. Ve onu bu saksıdan kurtardım. Tabii ki daha büyük saksıya dikeceğim onu. Şöyle her tarafını göstermek istiyorum. Monstera'nın durumunu, neden sarardığını, neden gelişimin durduğunu görebiliriz. Evet, saksı değişimi için toprağını hazırlayacağız bitkimizin. Benim elimde saksı olmadığı için bu kovaya dikeceğim. Daha sonrasında büyük bir saksı aldığımda yine asıl saksısına buluştururum bitkimi. Ama şu anda bitkimin ölmemesi için bunu dikmek durumundayım. Kovanın altını deliyorum tabii ki de. Çünkü bu çok önemli bir işlem. Eğer kovanın altı delik olmazsa sular birikir. Köklerde çürüme olur. Yine bitkimiz hava almadığı için bitkimiz ölür. Bu işleme çok dikkat edin. Evet, kovamızın altını deldik. Toprağımızı boşaltalım. Toprak içinde ben bahçe toprağı bol bol kullandım. Üzerine yine elimde bulunan torfları, perlitleri bu şekilde karıştırdım. Bitkim için böyle uygun, zengin bir toprak elde ettim. Bu beyaz döktüğüm perlit yine toprağın su tutma kapasitesini, nem dengesini sağlaması için önemli bir madde. Bu şekilde böyle saksımıza almaya devam ediyoruz. Biraz saksının dibine toprak koyduktan sonra bitkimi koyacağım ve kenarlarını toprakla dolduracağım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bitkimi böyle yerleştiriyorum. Size de göstereyim. Bu şekilde. Evet, bitkinin gelişiminin durmaması için, ölmemesi için bu kovayı diktim şimdilik. Ama dediğim gibi sonrasında bitkim için uygun bir saksıya alacağım bitkimi. Evet, bu şekilde toprak doldurma işlemimiz de sona eriyor. Biz Instagram sayfamızdan takip etmenizi öneririm. Çünkü bitkinin devamlı gelişimlerini biz o Instagram sayfamızdan takip ediyoruz. Yine videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.